Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve yeni bir bölüm hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft modlarla Minecraft oynuyoruz. Normal seriler tabii ki de var ama onları devam ettireceğimi pek düşünmüyorum. Şimdi bir ses ayarlarını yapalım. Hı, tamam. Şimdi single player deyip yeni bir dünya oluşturacağım. Zaten çok fazla mod yok. Too Many Items kullanılan bir mod. Onun için onu indirdim. Şimdi modlarla Survival diyelim. Tamam. Bonus sandık açalım, işe yarıyor zaten. Biz Too Many Items kullanacağımız için chest'e gerek yok. A S D yazıyorum. A S D <laughs> yani güzel bir şey oluyor. Zaten bildiğiniz üzere, ne bildiğiniz üzere olmuş işte. Hadi başlıyoruz. Başlıyor kompa. Yeni seri modlarla Survival. Ee, bu da güzel bir seri olur. Oley, Tale of Kingdoms yüklü. Bekleyeceğiz ve bu bize bir tane kale yapacak. Tale of Kingdoms mod tanıtımları serisini başlatacağım. Kararım kar karardır. Ve ben videoyu durdurayım. Bu açılınca tekrar geri dönerim. Evet, geri geldim. Yüklendi. Bir arkama bakarım ve oley. Tale of Kingdoms ve köy var. A S D yazdım ya. Dur. Bonus sandığım nerede? Orada bir chest falan yok. Bonus sandığım nerede? George. Nerede ya? Aa, neden? Neyse. Şimdi, şimdi bizim ilk önce kırmızı gül toplamamız gerekiyor. Daha Survival'dayım. Şey yaptım. Bir bakayım dedim Creative'de oluşmuş mu diye. Uçarak bir bakayım dedim. İlk önce kırmızı gülü toplayayım. Çünkü kırmızı güllü bir adam da satarak size kırk dolar kazandırıyor. Sarı güller yirmi dolar ya da on, bilmiyorum. Ama en iyi şimdilik kırmızı güller en değerli eşyamız. Şimdilik onları toplayacağız. Sonra anlarsınız artık. Tamam, yedi tane, sekiz tane. Yetmez ama biz yine de şimdilik idare eder şekilde kullanacağız onu. Bu amcadan şey alabiliyorsunuz. Ve bu en yenilenmiş hali Tale of Kingdoms'ın modunun yani. Ve şu anda beş yüz altmış şeyimiz oldu. Hatta yedi yüz yirmi. Koyun öldürelim. Yatak yapalım. Rahatça uyuyalım bu gece. Ya git. Heh, geber.
Ve şu adamdan e, şey yapabiliyorsunuz. Eşyalar alabiliyorsunuz. Mesela bakın stone filan. Diamond şeyler, zırhlar alabiliyorsunuz. Burada banka var. Şimdi göstereceğim. Ya mod tanıtımı çekmektense anla. Burada ne iş var skeletonun? Alırım şunu muhafızlar. Aferin. Ha yemek. Ha ekmeğim var. Oha. <laughs> Nereden vurmuşum? Ha burada da kırmızı gül var. Alamam hepsini. Canım çekti, aldım valla. Burada bir şey yok. Buraya oda odalar var. Oraya yatak yapacağız. İlk önce bizim üç tane wool bulmamız gerekiyor tabii ondan önce. İnşallah koyun falan vardır. Mo Creatures'u yükleyeceğim. Oyuna çeşit çeşit hayvan ekliyor onun için. Tabii yaratık da ekliyor. Ha kırmızı gül. Ya zombi sesi geliyor ya. Abi beni tedirgin etmeyin. Allah'ım ya. Şeyler de glowstone'lar pek beş para etmez bir şey. Şuradan satıyorduk. Glowstone'lar seksen seksen. Eh, ben hemen wool toplayıp geliyorum. Kaç dakika? Oha dört dakika olmuş. Neyse ben wool toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar topladım. Ve heh, tamam. üç tane wool hazır. Şimdi bizim crafting bulmamız gerek. Crafting table. Crafting table. Neredesin kardeş? Hepimiz kardeşiz, anlıyorsun. Bir şey oldu. Ne o? Close. Alan pampa. Sat bakalım bunları. Şimdi biz bu ağaçtan yararlanalım. Solar Survivor serisini tek başıma oynayacağım. Hmm. Belki Skyblock daha bir eğlenceli oluyor. Ama biz şimdilik modlu Survival'la eğlenceli olduğu için devam ederiz. İlk ben bir sapling bulayım. Nasıl olsa şey ama yani dışarıda ağaç var ama burası en korumalı yer. Ve bu askerler içeri canavar girdiğinde öldürüyor. Onun için iron kılıçları var. Süs olsun diye değil. Ve normal normalde bunlar Assassin's Creed gibi skinleri olur. Ama bir, bende nedense bu şekil. Onun için idare ederiz. Nasıl olsa önemli bir şey değil.
İyi, merhaba koyun. Yün ver bana. Koyun. Yün ver. Pardon amca. Yün ver lan bana. Heh. Tamam. Dört tane yün. Elimize ne geçti bilmiyorum. Neyse biz hemen e, artık Fraps'a geçeceğim çünkü on dakikadan video mu olur abi? Neyse şey Autobey'e de geçebiliriz. Ben niçin buraya gelirim abi? Benim kafa iyice gitti yine. Glowstone'ları alayım. Nasıl olsa bright açık. Onlar görmesinler. Biz görelim. Biz değerli bir insanız. Şimdi odununu da alayım. Ne bakıyorsun pampa? Derdin mi var? Ay. Tamam mı? Bahçeden. <laughs> Tamam mı? Tamam mı? dokuz dakika çekerim ben bunu ya. Bir şey olmaz. dokuz dakikadan bir şey mi olacak Pampa? Merhaba Pampa Sapling. dört. Birisi buraya, biri bura, biri de bura, biri de bura. beş oldu. Tamam. Şimdi on iki taneyi de sat bakalım. Kaç etti? O, o binlerde toplamış. Ben yüzlerde sanıyorum. Kırmızı gül vardı ya. Seeds. Ek lan şunu. İstemiyor. Yalan dışarıda baba. Ne oluyor bir dakika abi. Merak ettim. Hayırlısı tuhaf tuhaf sesler geliyor da. Anlaşamadım, anlayamadım. Uzaktanmış. Neyse biz onu boş verelim de. Şurada glowstone var. Ben de diyorum niye iki tane eksik. Pampa senden mi şey alıyorduk? Tamam ver bakalım. Bak buldum lan. Normalde vermiyor. Bakın bir kere veriyor. Ama çıkıp tekrar girdiğinizde veriyor. Böylece kolayca ekmek üretiyorsunuz. Buradaki buğdaylar da azalmıyor maşallah. Yardımseversin. Sevdim seni. Yardımseversin, sevdim seni. O güzel oldu. Crafting yapacağım. Neyse, crafting table. Şimdi bir tane şey yapalım, yatak. Bir tane pickaxe yapalım. İlk önce kılıç. Bu gece ayaktayım Pampa. Nasıl olsa bizi koruyorlar.
İki tane mi yapsam? Ee, taşa geçeceğimiz için ben bir tane yapayım. Tam nereye koy? Dünyanın en mantıklı yeri. Aa, wool burada varmış lan. Normalde yatak şeyi var. E, askerler için yukarıda. Ama ben burayı tercih ediyorum. Dünyanın mantığı. Neyse, daha gece olmadı. Biz ne önceki şeyleri düşünüyoruz. Ve bu neden kendi kendine bir hareket ediyor? Ve video bitecek. dokuz dakika olmuş. Şimdi hemen hoşça kalın diyeyim, diyeyim. Yoksa bu kendi kendine kapanacak. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar.